Gelin iki yüz doksan iki Bolum. Anne, gözleri parlayarak, duygulu oğlum. Sen, dünyanın en güzel annesine sahipsin. Bir kez daha sana aşık olacağım. Oğul, hafif gülümseyerek, utanır gibi tamam ama, lütfen oğlumuzun önünde utandırma beni. Anne, hafif alaycı, ama sevgi dolu ne var canım. Artık kocaman bir adamsın. Bak oyundaki o kocaman papyonuna. Yan karakter sessizce, hafif kaygılı Hançer hep iyiliğinizden bahsediyor, ama Mukadder Hanım sizden hiç hoşlanmıyor. Anne gülümseyerek, ama ciddi bir tonla iyi insan lafın üstüne gelir. Hançer, heyecanlı, biraz telaşlı hanım, gelin gelin. Sizi birine tanıştıracağım. Sula Develoğlu, neşeyle ve enerjik bir şekilde ortaya çıkar merhaba. Ben Turgut Develoğlu'nun öz kızı, Metin ve Cihan Develoğlu'nun üvey kardeşi. Sula Develoğlu. Herkes şaşkın, fısıldaşarak Allah Allah. Sula, hafif gülerek, şakayla tütüp.